Evet arkadaşlar, metal destekli porselen yapım aşamalarında siz ölçüyü aldıktan ve dezenfekte ettikten sonra teknisyeninize gönderiyorsunuz ve teknisyeniniz ondan bir daylı model elde ediyor. Bu daylı modelinde, çalışma modelinde sahip olması gereken bazı özellikler vardır. Bitiş hattı öncelikli olmak üzere modellerde hava kabarcığı bulunmamalıdır kesinlikle. Model distorsiyona uğramamış olmalıdır ve marjinlerin başarılı bir şekilde modele edilebilmesi için daylarda trimlenmiş olmalıdır. Çalışma modelleri ayrı daylı çalışma modelleri ya da çıkarılabilir daylı çalışma modelleri olmak üzere ikiye bölünür. Şimdi daylı çalışma modelleri, ayrı daylı çalışma modelleri en basit model hazırlama yöntemidir aslında arkadaşlar. Gingival dokulara dokunulmadığı için restorasyonun komşu dokularla uyumu başarılıdır. Day yaparken yüksek dayanıklılığa sahip tip 4 ve tip 5 alçılar kullanılmalıdır arkadaşlar. Ondan sonra siman boşluğu bırakmak için dayın preparasyon alanına rölyef yani boşluk uygulanmalıdır. Kullanılan rölyef materyalinin tabaka sayısı materyale bağlı olacaktır ama 20 ile 40 milimikron rölyef istenir. Dayın üzerindeki diş preparasyonu bitim çizgisinin de 0,5 milimetresine kadar boyanmalıdır arkadaşlar. Örnek yapımı sırasında kullanılan aletlerin neden olabileceği aşınmayı önlemek için yine dayın bitim çizgisi alanına sertleştirici ajan olarak siyanoakrilat uyguluyoruz arkadaşlar. Bitim çizgisindeki akrilik laklar 4 ile 10 milimikron kadar uygulanabilirken siyanoakrilat ise 1 ila 25 milimikron arasında değişebilir arkadaşlar. Çıkarılabilir bir dayda ayrı day ve çalışma modeli arasındaki ölçü distorsiyonu, alçılar arasındaki uyumsuzluk veya farklı ölçülerden yapılmış olan day ve dökümlerden kaynaklı olan uyuşmazlıkları giderir aslında. Şimdi day ile ilgili çalışma dayı ve day modeli ve day yapımı ile ilgili bilmemiz gereken önemli spot bilgilerden birincisi, ayrı daylı çalışma modeli en basit model hazırlama yöntemidir. Ayrı daylı modelin dezavantajı mum modelajın bir modelinden diğerine aktarılırken deforme olmasıdır arkadaşlar. Yine siman boşluğu dedik, 20 ila 40 milimikron arasında rölyef yapılmalıdır siman boşluğu oluşturmak için. Yine rölyef day üzerindeki diş preparasyonun bitim çizgisinin 0,5 mm yukarısından itibaren yapılmalıdır arkadaşlar. Siyanoakrilat da dayın bitim çizgisi alanının alçıyı sertleştirmek için sürülen bir malzemedir arkadaşlar. Day yapımından sonra teknisyenin bir diğer aşaması ise dayın üzerine yaptığı mum modelaj işlemidir. Mum modelaj işleminin 3 farklı şekilde yapabilir. Tabaka mum tekniğiyle, daldırma tekniğiyle ya da full kontür tekniğiyle yapılabilir arkadaşlar. Tabaka mum tekniğinde arkadaşlar daylı modelin üzerine bizim klinikte de kullandığımız tabaka mumun hafif eritilerek işlenmesi işlemidir. Mum modelajın özellikleri yine burada şekilde gösterilmiş arkadaşlar.
Daldırma tekniğinde ise erimiş mum içerisine die modelinin işte girdirilmesi ya da damlatılması işlemi olarak gösterebiliriz. Full kontur tekniğinde ise die üzerindeki modelaj ilgili dişin bütün anatomik form ve konturlarını içerecek şekilde yapılır. Daha sonra da porselen gelecek bölgeler kazımayla inceltilerek sağlanır. Yani burada tam bitmiş restorasyonu mumla elde edip daha sonra kazıma işlemi yapılır arkadaşlar. Burada mumdan elde ettiğimiz bir full kontur tekniğini anlatmış arkadaşlar şekilde. Burada da rövetmanı aldıktan sonraki ilk fotoğrafta rövetmanı aldıktan sonraki yapılmış olan dökümün bitmiş hali. Burada da metalin tesviye işlemini göstermiş arkadaşlar. Metal tesviye edildikten sonra opak porseleni sürülür metalin üzerine. Tabii metalle porselen arasında bir bağlantı oluşturmak için yapacağımız işlemler vardır. Ondan sonra opak sürülür. Opak işlemi fırınlandıktan sonra da porselen yığma işlemi devam etmektedir. Porselen yığma işlemi de final restorasyonunun formunu oluşturduktan sonra fırınlanır arkadaşlar. Burada metalin daha sonra opak sürüm ve bitmiş halini göstermektedir. Metal destekli porselenlerde kalınlıklar, metal coping'in kalınlığı soy bir metal alaşım kullanacaksak 0,5, soy olmayan bir metal alaşım kullanacaksak 0,3 mm, opak porselenin ise 0,2 mm, mine ve dentin porselenlerinin ise 0,8-1 mm kalınlığında olması gerektiğini söylemişiz. Toplam kalınlık ise soy metal alaşımlarda yapacağımız restorasyonda 1,5, soy olmayanlarda ise 1,3 mm olarak bildirilmiştir arkadaşlar. Şimdi yaptığımız metal ile porselenin kuvvetli bir şekilde bağlanması gerekiyor. Metal porselen bağlantısı mekanik olarak, kimyasal olarak ya da kompresyon dediğimiz sıkıştırma tarzı bağlantı şeklinde olabilir. Mükemmel bir bağlantı için her üç komponentin de sağlanması gerekiyor aslında arkadaşlar. Metal alaşımlarında minör elementler indiyum ve kalaydır. Bağlantının soy metal alaşımlarda metal ve porselen arasındaki bağlantının %68'i kompresyon, %25'i kimyasal, %7'si ise mekanik olarak oluşmaktadır. Eğer indiyum ve kalay varsa %26'sı kompresyon, %52'si kimyasal, %22'si ise mekanik olmaktaymış arkadaşlar. Şimdi mekanik bağlantıyı nasıl elde edebiliriz metal ile porselen arasında? 30 mikronluk alüminyum oksit kumlar ile pürüzlendirilen metal yüzeylerine porselen parçacıklarına girip kilitlenmesiyle elde ediyoruz aslında. Yani burada önemli olan alüminyum oksit partikülleridir ve bu partiküllerin boyutlarıdır arkadaşlar.
Kimyasal bağlantı ise metal yüzeyinde oluşan oksit tabakasındaki oksitler ile porselen içerisindeki oksitlerin kimyasal olarak birbiriyle bağlanmasıyla oluşur. Bu şey demek olmuyor. O zaman kimyasal bağlantıyı arttırmak için metal yüzeyindeki oksit tabakasını çok arttırayım. O da tabii ki yine dezavantajı da var tabii arkadaşlar. Van der Waals yani kompresyon dediğimiz şey ise temasta olan farklı moleküllerin birbirlerini çekme özelliğidir. Metalde yüksek olan bu kuvvetler sayesinde porselenle metal yüzeyine daha fazla yapışır arkadaşlar. Kompresyon bağlantısında ısısal genleşme, şimdi cisimlerin ısıtıldıklarında boy ve hacim olarak artması ısısal genleşme. Isısal genleşme katsayısı ise cismin birim uzunluğundaki artıştır. Metal ile porselen fırınlandıktan sonra soğuma esnasında metal porselenden daha hızlı büzülür arkadaşlar. Metal porselene göre daha hızlı büzülüyor. Porselende sıkışma, metalde ise gerilme. Yani birinde kompresyon, birinde tensiyon oluşuyor arkadaşlar. Porselen sıkışma türü streslere demiştik zaten daha önceki dersimizde. Gerilmeye oranla 50 kat daha dayanıklıdır arkadaşlar. Bu bağlantı şekillerini bitirdikten sonra metal destekli porselenin yapım aşamalarından zaten bahsetmiştik. Öncelikle hekimin preparasyonun çok güzel, paralel, anatomik formlara uygun, istediği yapacağı restorasyona uygun basamak seçiminde düzgün bir preparasyon. Daha sonra çok net ve teknisyeni anlayabileceği şekilde güzel bir ve doğru ölçü materyaliyle aldığı ölçü. Teknisyenin daylı modeli elde etmesi, yine teknisyenin kullanacağı herhangi bir teknik ile mum modelaj yapması. Mum modelajdan sonra teknisyenin bize bir döküm yapması ve metal coping'in elde etmemiz gerekiyor. Şimdi metal coping yüzeyinin hazırlanması için taşla aşındırma, alüminyum oksit ile kumlama ve ultrasonik olarak temizleme yapılabilir. Metal seramik restorasyon için metal coping tasarlanırken dikkate almamız gereken 4 önemli madde var. Birincisi metal altyapının kalınlığı, ikincisi oklüzel ve arayüz kontaklarının yerleşimi, hani hangi bölgelerde porselenle metalin birleşimi olması gerekiyor. Fasiyal kenarların tasarımı ve porselen kaplanacak alanın kapsamı önemli bizim için. Metal coping tasarımından beklediğimiz bazı özellikler vardır. Bunlardan birincisi kesinlikle metal porseleni tamamen desteklemelidir arkadaşlar. Keskin kenar, köşe ve undercutlardan kaçınılmalıdır. Porselen ile metalin birleştiği yer her zaman 90 derece olmalıdır. Lingualdeki metal bilezikler porselende oluşacak stresi azaltmaya yöneliktir arkadaşlar. Yine aproksimal yüzeylerde metal porselen birleşimi her zaman lingual ya da palatinal tarafta tercih edilmelidir. Yine aşırı madde kaybı olan dişlerde Anatomik yapı metalde daha fazla tamamlanmalıdır arkadaşlar. Yine dayanım için rigidlik sağlamaya yetecek kalınlıkta metal olmalı ve düzensiz stres yoğunlaşmaları karşısında porselenin zayıflama olasılığını önlemek için de porselenin eşit kalınlıkta olması gerekmektedir. Deglazing işlemi arkadaşlar metal yüzeyindeki organik bileşikler ve debrislerin hidrojen gibi artık gazları ulaştırmak, uzaklaştırmak ve metal yüzeyini temizlemek olarak tanımlanır aslında. Metal porselen arasında oluşacak kimyasal bağlantıda yüksek vakumla yaptığımız deglazing işlemi metaldeki gazların çıkarılmasını hedefliyoruz arkadaşlar. Yine amacı dediği gibi metal atomlarının rekristalizasyonu, metal içindeki gazların dışarı atılması ve metal yüzeyinde kimyasal bağlantı için gerekli olan oksit tabakasını oluşturmak. Arkadaşlar bir metal seramik restorasyondaki metal coping 3 porselen tabakası ile örtülür. Opak porselen, dentin ya da mine porseleni. Opak porselen alttaki metali gizler. Rengin temelini oluşturur ve seramik ile metal arasındaki bağlanmanın gelişiminde de önemli bir rolü vardır. Bu opak porselen vakum altında fırınlanır. Daha sonra dentin veya gövde porselen dediğimiz restorasyon ana kütlesini meydana getiren ve rengin büyük kısmını oluşturan porselen yığımı olur. Yine bu da fırınlanır. En sonunda mine veya kesici porselenin restorasyona translusensi veren porselen yapılır ve fırınlanır arkadaşlar. Bu işlemler bitirildikten sonra porselenin tesviyesi ve en sonunda ağız içerisinde restorasyonun uyumu ve konturları kontrol edildikten sonra glaze işlemi yapılır arkadaşlar. Metal porselen bağlantısı için dikkat etmemiz gereken bazı hususlar vardır arkadaşlar. Bir kere dökülmüş metalin minör elementlerinde farklılıklar oluşur ve bu nedenle hiçbir zaman ikinci dökümde %50 yeni metal eklenmeden döküm yapılmaz. Yine metaldeki gazların dışarılması çok önemlidir. Dedik ki deglazing işlemi yapılıyor. Yoksa porselenle bağlantısında sıkıntı neden olabilir arkadaşlar. Metal coping'in 30 mikronluk kumlama ile alüminyum oksit ile kumlanması mekanik bağlantı için yeterlidir arkadaşlar bizim. Metal yüzeyini temizlemek için çok kuvvetli asit solüsyonları kullanmamamız gerekiyor. Çünkü bu asit solüsyonları oluşacak oksit miktarını azaltır ve metal ve porselenin kimyasal bağlantısının olumsuz yönde etkiler. Yine metal coping porselen yığılmadan önce herhangi bir şekilde kesinlikle kontamine edilmemelidir arkadaşlar.
Porselenin renginin bozulması işleminden önce metalle porselen bağlandığında ısısal genleşmede 3 olası ilişki var arkadaşlar. Şimdi porselenin ısısal genleşmesi eğer metalden fazlaysa porselen soğuma esnasında daha fazla büzülür ve metalden daha küçük hacimde olmaya çalışır. Bu durumda da porselen çatlayıp kırılır arkadaşlar. Eğer porselenin ısısal genleşmesi metale eşit ise o zaman da soğuma sırasında herhangi bir boyut farkı olmaz ve bunu pratikte elde etmemiz aslında imkansızdır arkadaşlar. Metalin ısısal genleşmesi eğer porselenden fazla ise metal porselenden daha fazla büzülür ve porselende sıkışma tarzı stresler oluşur. Zaten dedik ki porselen sıkışma tarzı streslere çok daha dayanıklıdır. Şimdi porselenin renginin bozulması işlemine geleceğiz. Devitrifikasyon, porselenin non-kristalize yapısının bozulup porselen moleküllerinin kristalize olması ve translusens yapının bozulmasıyla ortaya çıkan opak görüntüdür. Bunu genelde biz tekrarlayan fırınlamalardan ve porselen sonrası lehimleme işlemlerinde görüyoruz. Yani yaptığımız kronun birden fazla fırına girip çıkması ve bu işlemin tekrarlanması porselenin var olan translusens yapısının kaybetmesine neden oluyor. Bu işleme de devitrifikasyon diyoruz artık. Yine porselenin renk değiştirmesinin nedenlerinden biri palladyum gümüş alaşımının gümüş içeriğinin fazla olması. Yine lehim bölgeleri ve değersiz metal alaşımlarında fazla oksit kolide gri rengin değişimine neden olabilir. Metal porselen bağlantısındaki başarısızlık nedenlerine bakacak olursak kısaca. Şimdi porselenin kendi bünyesinde bir kırık çatlak varsa porselende gerilim stresleri oluştuğunda genelde bu durum ortaya çıkıyor. Yüksek altın alaşımı kullanılan restorasyonlarda bu meydana gelebilir. Eğer metalin kendi bünyesinde bir kırılma varsa bu da gövde ya da retainer birleşim yerinde bir hata yapılmasından kaynaklı olabilir. Metal oksit tabakasında oksit miktarının fazla olması sandviç etkisine neden oluyor arkadaşlar. Metal porselen bağlantısında sıkıntı varsa oksit tabakasının oluşmaması ya da işte metalin kontamine olması ya da poröz yapıya bağlı olabilir arkadaşlar. Metal oksit porselende ise değersiz metal alaşımlarda genelde bu başarısızlığı görebiliyoruz biz arkadaşlar. Oklüzel yüz ve arayüz kontaklarında dedik porselen metal bağlantısı maksimum kapanışta oklüzel kontaklardan 1 mm uzakta konumlandırılmış.